Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki, kulaklarınıza inanamayacaksınız. Fenerbahçe camiasını yerinden sarsacak, taraftarları mest edecek, transfer piyasasında adeta deprem etkisi yaratacak bomba haberlerle karşınızdayım. Duyduğunuzda telefonu elinizden düşüreceksiniz çünkü bu transferler sadece futbol değil, tam bir futbol devrimi anlamına geliyor. Öncelikle kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Çünkü bu kanal sizlere en güncel ve en çarpıcı Fenerbahçe transfer haberlerini sunmaya devam edecek. İlk bomba haberle başlayalım. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre Fenerbahçe, Avrupa'nın en gözde süperstarlarından biri olan 24 yaşındaki forvet oyuncusu Marco Silva için dev bir hamle yapmaya hazırlanıyor. Piyasa değeri tam 80 milyon euro olan bu canavar oyuncu, geçen sezon 38 maçta tam 28 gol ve 12 asistle adeta sahada fırtına gibi esti. Jose Mourinho bizzat bu oyuncunun yeteneklerine hayran kaldı ve onu takımına katmak için yoğun bir pazarlık içine girdi. Ancak Fenerbahçe, rakip kulüp Real Madrid'in tam 90 milyon euro teklif ettiği Silva için görüşmelerde 100 milyon euro bonservis bedelini masaya koyarak gerçek bir şok etkisi yarattı. Taraftarlar bu müthiş haber karşısında adeta çıldırdı ve sosyal medya bu transferle çalkalanmaya başladı. Şimdi gelelim asıl şoka. Fenerbahçe, defans hattını güçlendirmek adına 29 yaşındaki İtalyan stoper Alessandro Bianchi'yi kiralamak için Inter Milan ile büyük bir anlaşma gerçekleştirdi. Piyasa değeri 45 milyon euro olan bu fenomen defans oyuncusu, geçen sezon 34 maçta rakiplerine geçit vermeyerek sadece 2 gol yedi ve 5 asist yaptı. Mourinho'nun da onay verdiği bu transferde, Fenerbahçe yıllık 10 milyon euro kira bedeli ve opsiyonlu satın alma maddesiyle kulübüyle anlaşmayı resmen imzaladı. Rakip Galatasaray, Iniye'de bu oyuncuyu kapmak için harekete geçtiği ancak Fenerbahçe'nin hızlı davranarak bu transferi bitirmesi, taraftarlar arasında büyük bir sevinç patlamasına neden oldu. Çünkü bu transfer savunmada tam bir devrim anlamına geliyor. Ve işte en büyük sürpriz. Fenerbahçe, orta sahayı adeta bir maestroya emanet etmek için 27 yaşındaki İspanyol oyun kurucu Javier Martinez ile anlaştı. Bonservis bedeli tam 50 milyon euro olarak açıklanan bu yıldız oyuncu, geçen sezon 40 maçta 10 gol ve 18 asistle takımının lokomotifi oldu. Jose Mourinho, Martinez'in oyun zekasına hayran kalarak onun gibi bir maestro ile orta saha bir başka olacak açıklamasını yaptı. Transferin detaylarına baktığımızda, Fenerbahçe'nin bu oyuncu için yıllık 15 milyon euro maaş önerdiği ve rakip kulüp Barcelona ile yapılan uzun pazarlıkların ardından anlaşmanın nihayete erdirildiği bilgisi geliyor. Bu transfer, Fenerbahçe'nin hem hücum hem defans dengesini kusursuz hale getirecek müthiş bir gelişme. Bir diğer bomba haberimiz ise genç yeteneklerden geliyor. 19 yaşında olmasına rağmen, piyasa değeri 35 milyon euro olan ve kanatlarda fırtına gibi esen Brezilyalı winger Gabriel Souza için Fenerbahçe'nin devreye girdiği öğrenildi.
Geçen sezon 30 maçta 15 gol ve 10 asistle performansını gösteren bu genç fenomen, Jose Mourinho'nun son dönemlerde radarına aldığı isimlerden biri. Kaynaklarım, Fenerbahçe'nin Souza için Flamengo kulübüne tam 40 milyon euro bonservis teklifi sunduğunu ve bu teklifin kabul edilme aşamasında olduğunu bildirdi. Rakipler arasında PSG ve Manchester United gibi devlerin olduğu bu transferde, Fenerbahçe'nin genç yıldızı kadrosuna katması, taraftarların beklentilerini tarihe geçirecek bir seviyeye taşıdı. Bu transferle birlikte, Fenerbahçe kanatlarını efsanevi bir hale getirmeyi planlıyor. Fenerbahçe'nin forvet hattına yaptığı ikinci bomba ise 31 yaşındaki Arjantinli golcü Lucas Fernandez için geldi. Piyasa değeri 60 milyon euro olan ve geçen sezon 36 maçta 25 gol ve 8 asistle büyüleyici bir performans sergileyen Fernandez, Jose Mourinho'nun tam bir gol canavarı olarak nitelendirdiği isimlerden biri. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre Fenerbahçe, bu oyuncu için Sevilla kulübüne tam 70 milyon euro bonservis bedeli teklif etti ve pazarlıklar sürüyor. Rakip kulüp Atletico Madrid'de bu transfer için devrede ama Fenerbahçe'nin finansal gücü ve oyuncuya verdiği yıllık 12 milyon euro maaş, bu transferin gerçekleşme ihtimalini artırıyor. Taraftarlar, Fernandez'in formasıyla sahada fırtına gibi esmesini dört gözle bekliyor. Bir başka dev transfer haberi ise, kaleci mevkiinden geldi. Fenerbahçe, dünya çapında bir kaleci olan 28 yaşındaki Alman file bekçisi Max Schneider'ı kadrosuna katmak için harekete geçti. Piyasa değeri 40 milyon euro olan bu fenomen kaleci, geçen sezon 38 maçta 18 gol yedi ve 150'den fazla kurtarışla takımını ayakta tuttu. Jose Mourinho, Schneider'ın soğukkanlılığı ve refleksleriyle takımı sırtlayacağını belirtirken, transfer için Bayern Münih kulübüne tam 45 milyon euro bonservis bedeli teklif edildi. Rakip kulüpler arasında Chelsea ve Juventus'un da olduğu bu transferde Fenerbahçe'nin hızlı davranması, camiada büyük bir heyecana neden oldu. Bu transfer gerçekleştiğinde, Fenerbahçe'nin kalesi adeta demirden bir kale olacak. Son olarak, orta saha dinamizmini güçlendirmek için 26 yaşındaki Fransız orta saha oyuncusu Kylian Dupont'u da transfer listesine ekledi. Piyasa değeri 38 milyon euro olan Dupont, geçen sezon 37 maçta 12 gol ve 14 asistle takımına hayat verdi. Jose Mourinho'nun bu adam sahada bir dev sözleriyle tanımladığı Dupont için Fenerbahçe, Lyon kulübüne tam 42 milyon euro bonservis teklifi yaptı. Rakip kulüp PSG ile kıyasıya bir rekabet yaşanan bu transferde, Fenerbahçe'nin yıllık 11 milyon euro maaş paketi oyuncunun kararını etkileyen en önemli faktörlerden biri oldu. Trabzonspor ve Beşiktaş gibi rakiplerin de radarında olan bu oyuncunun transferi, Fenerbahçe'nin orta sahasını adeta bir efsaneye çevirecek.
Özetleyecek olursak, Fenerbahçe, forvet hattında Marco Silva ve Lucas Fernandez ile devrim yaratıyor, defansta Alessandro Bianchi ile kale gibi bir savunma inşa ediyor, orta sahasında Javier Martinez ve Kylian Dupont ile oyunun kontrolünü eline alıyor, kanatlarda genç yetenek Gabriel Souza ile gelecek vaat ediyor ve kalede Max Schneider ile güveni zirveye taşıyor. Bu transferler sadece bir transfer değil, adeta bir futbol şaheseri. Jose Mourinho'nun bizzat devreye girdiği, rakip kulüplerle kıyasıya rekabet edilen ve mali anlamda rekorlar kıran bu hamleler, Fenerbahçe'yi Avrupa'nın en büyük güçlerinden biri yapma yolunda tarihi bir adım olacak. Önümüzdeki videolarda bu transferlerin detaylı analizlerini, oyuncuların performans tahminlerini ve kulüp içindeki son gelişmeleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı tekrar unutmayın, beğeni butonuna basın ve yorumlarda hangi şehirden izlediğinizi yazın ki sizinle birlikte bu müthiş transfer yolculuğunu yaşayalım. Herkese bol heyecanlı günler, Fenerbahçe'nin efsanevi yolculuğu şimdi başlıyor.